Olduğumuz şekilleri nasıl renklerini düzenleyeceğimizi bir inceleyelim. Tabii ki düz renkleri eklemek kolay ama eğer daha gerçekçi bir animasyon hazırlamak istiyorsak birazcık daha gerçek hayata yönelik kurguları kullanıp renklerimizi ona göre ayarlamamız iyi olacaktır. Peki hızlıca bir bakalım. Bunun için dikdörtgenimi, gökyüzümü şöyle seçili hale getiriyorum ve sağ tarafta Color dediğimiz paneli açıyorum. Bu paneli açtığımızda aslında bir takım renk seçenekleri olduğunu göreceksiniz. Yine bunlar diğer Adobe uygulamalarından alışık olduğumuz uygulamalar. Solid Color düz bir renk, Linear Gradient çizgisel bir gradyan, yani birden fazla rengin bir dönüşümünü gördüğümüz bir renk paleti. Bir diğeri dairesel gradient, yani yuvarlak bir şekilde renk karışımını gördüğümüz. Bir de eğer istiyorsak şeklimizin içine bilgisayarımızda var olan bir fotoğrafı ekleyebiliriz. Peki evet, Solid Color olarak ben ayarlamıştım ama dilerseniz Linear Gradient'ı seçelim ve nasıl çalışabileceğimize bakalım. Gördüğünüz gibi şu anda böyle dışarı tıkladığımda ben daha önce bir çalışma yaptığım için otomatik olarak bu renkler geldi. Sizde muhtemelen siyah beyaz gelecektir. Peki nasıl ayarlıyorum bu tonları? Aslında Gradient'ı seçtiğinizde hangi tondan hangi tona gidiş olacağını buradaki paletten seçiyor olmamız gerekiyor. Oldukça basit bir şekilde üstüne tıklıyorum buradaki ikonun. Herhangi bir rengi seçtiğinizde gördüğünüz gibi burada da akışı görebiliyorsunuz ve direkt dikdörtgeninizin üzerinde ön izlemesini görüyorsunuz. Sizin tercih ettiğiniz şekilde biz birazcık gökyüzüne benzemesi için biraz açıktan koyuya bir görüntü elde etmek istiyoruz. Şurada gördüğünüz gibi. Dilerseniz yeni bir renk de ekleyebilirsiniz ihtiyaç duyarsanız. Sadece örnek olsun diye göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi. İstemiyorsanız bu ortadakini tutup silme tuşuyla silebilirsiniz ya da geriye taşıyabilirsiniz. Tekrar şöyle, ben dikdörtgenimi sildim yanlışlıkla. Şöyle yok ettim. Bunu ayarladıktan sonra eğer bu renk paletini, bu gradient'ı daha sonra kullanacaksanız, ki bunu öneririm, projenizde devam ederken mutlaka hazırlamış olduğunuz renkleri kendi swatch, yani kendi panelinize ekleyin. Add to swatch diyerek kendi panelinize ekleyebilirsiniz. Bunlara nasıl eriştiğimizi birazdan göreceğiz. Peki dilerseniz yer kısmına içinde bakalım. Yere seçtim. Color panelini açtım. Yine buradan Linear Gradient'ı seçtim. Bu sefer birazcık daha gri tonlarında bir dönüşüm istiyorum. Belki gri ve siyah gibi de olabilir. Böyle de olabilir. Uygun. Bunu yaptıktan sonra hemen güneşime de tıklayayım. Color Swatch'a gelelim. Birazcık daha açık tonlarda bir güneş tercih edeceğim bu sefer.
Yine bunların renk kodlarına color.adobe.com'dan bakabilirsiniz. Eğer bu sizin için uygunsa bunu da Color Swatch'umuza ekliyoruz. Peki her şey yolunda, tamam. Ama aslında gökyüzünün çalışma mantığında yatay bir dönüşüm yoktur. Dikey bir dönüşüm vardır. Peki ben bu gradient'ı nasıl editleyebilirim? Üstüne bir kez tıkladıktan sonra ikinci araç hatırlarsanız Free Transform Tool'du. Eğer sizde default olarak varsa üstüne basılı tuttuğunuzda Gradient Transform Tool'u göreceksiniz. Eğer yoksa ne yapabilirsiniz ki bende yoktu. Ben sonradan ekledim. Araçların en altında 3 tane nokta göreceksiniz. O 3 tane noktaya tıkladığınızda aslında toolbarınızda olmayan, burada direkt aktif olmayan ama görünen bir takım tool'lar var. Bunları tutup direkt toolbarınıza taşıyabilirsiniz. Burada aslında şurada gördüğünüz Gradient Transform Tool'u tutup sürükleyip bunun üstüne taşımanız yeterli. Bundan sonra hep aktif olarak görünecektir. Zaten daha sonra buradaki birkaç aracı da kullanıyor olacağız. Tekrar buradan çıktım ve artık siz de bunu görüyor olmalısınız. Dikdörtgenime tıkladım. Şu an aslında ben dikdörtgenin boyutunu değil, rengini koordine edebiliyorum. Hatta rahat çalışmak için bunu birazcık uzaklaştırdım. Şimdi bakın ne yapacağım. Şu köşeden şu şekilde döndürdüğümde aslında ben şu an rengi döndürüyorum. Gördüğünüz gibi gradient'ımın da hatta yerini de değiştirebilirsiniz, taşıyabilirsiniz. Şu şekilde birazcık daha karanlık hale bile getirebilirim. Şimdi birazcık daha gerçekçi oldu. Aynısını yere de uygulayacağım. Yerde de birazcık yatay değil, dikeyden bir dönüşüm sağlamak istiyorum. Evet, bunu da şu anda zannedersem sağladım. Devam edelim.